Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün G T A San Andreas çekiyoruz ama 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 dur ama iyi bulamadım. Heh, ama kuralları çiğnemeyeceğiz ama adamlar direkt çiğniyor. Tamam, ben gidiyorum. İlk burası tabi gezebiliyoruz şaka. Şimdi bak, kırmızı ışıkta geçersem oyunu direkt kapatıyorum. Direkt Minecraft'a geçiyorum, şaka. Radyo açılmıyor değil mi?
I got a date.
Abi ne diyorsun dayı? Bak. Kuralları çiğnemeden korna basalım. Lan! Neyse buradan da geçelim. Bak gelirsem oraya. Doğru lan. Ha. Motor buradan geçer. Geçiyor da. Ama kırmızı ışıktan... Ah! Oh yeah. Hız seksenden fazla olmaması.
You walking like a drunk. What kind of car do you have?
Kamerayı nereden değiştiriyorsun? Yok yanlışlıkla C, K, O, O, B, Y, T, R, F olmuyor. Lan yanlışlıkla çıktım. I'm sorry. I'm sorry. Radyo değiştirmeyeceğim. R'den radyo değiş radyo değiştirebiliyorsunuz. Kuralları çiğnemeyeceğim. Abi, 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 abi. Özür dilerim. Bu üç, üç şansım var. Evet. Bir şansım kaldı. Şaka iki.
Hey, buy me some taters to fry up.
Ya konuşmayın ya. Ben şimdi adamın ne dediğini de ben de bilmiyorum ki. Kurallara uyuyorum abi. Adam çıplaktı galiba. Aa! Tamam, son beş dakikada kapatacağım. Abi bak dibine kadar geliyorum.
Oh, hey there, mister.
How you doing, boss?
That cheating hen of mine is like my wife.
Hey, I'm trying to get to Morgan.
Ah. Kulaklık kullanmanızı tercih ederim. Son bir şansım kaldı.
<laughs> Oh yeah. Tamam polis abi. Bak abi ne dediklerini bilmiyoruz zaten. Telif hak talebi yerim. Kırmızı ışıktan geçtim ve her şeyim bitti. Evet. Oyunu bitirmek zorundayım.
I need you there, boy.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hmm, kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Ve bu kadar. Bay bay. Ve ve.